Arkadaşlar bugün Kafa Topu Online beşinci bölümümüzü oynayacağız arkadaşlar. Sezondan başlayacağız arkadaşlar ilk önce. Hmm. Daha sonra maçı başla. Profesyonelde oynayacağım arkadaşlar. Biraz eğlencesi olsun diye. Yani Kerem'e Kerem herhalde. Kerem Güven arkadaşınıza başarılar diliyorum ama kesinlikle yenilecek. Çok kesinlikle çok eminim. Yenilecek. Bir, bir tane özel güç kullanmış. Arkadaşlar ben Yaya Toure'yi kullanmadım. Adam farklı olsun diye bunu kullandım. Şu birinci golümüzü attık. Uf abi. O nasıl bir hareketti? Gol gelecek mi? Ah be, abi ya, tam tersi o attı. Gol be. Gol. üç bir oldu. Son elli beş saniye kaldı arkadaşlar. Biraz anlamadım. Bir şey yaptın mı? Uf abi. Çok güzel attım. Beklenmedik anda. Arkadaşlar ayak vurmayacağım. Hep kafa vuracağım şimdi. Sıkıştığımda ayak vuracağım. Şimdi. <laughs> Abi. Abi hadi. Hadi abi ya. Gol be. Şu da altı iki olsun. Bir gol daha atmaya çalışacağım kafayla. Ama gelmez. Evet. Gelmedi. Evet arkadaşlar ilk maçı kazandım. Profesyonelde. altı iki. Bir maç daha oynayacağız arkadaşlar. Bir profesyonelde oynayayım. Kazanırsam yıldıza geçeceğim arkadaşlar. Üf, abi yüz kırk altıncı geldi. Nasıl yeneceğim ben bunu ya? Adam dünya yüz kırk altıncısı. Yani oyunun yüz kırk altıncısı. Çok büyük. Adam hiç özel güç kullanmamış. Abi bağlantı sorunu yaşıyor. Abi kazanayım da çünkü ilk yüz elliye girmiş yani. Yes be. Bağlantısı koptu.
Nani bin dokuz yüz on dokuz arkadaşlar, başarılar diliyorum. Bir tane buzdan kullanacağım sadece. İlk başta kullanacağım arkadaşlar. Abi, abi boşa gitti ya. Gol be. Gol be. Arkadaşlar arada sırada bir kasma sorunu olabilir. Daha çünkü böyle video çekmeyi pek bilmiyoruz. Yani öyle nasıl kasmaz falan. Yeni açtık kanalımızı arkadaşlar. Ee, adımız da biraz özenti olabilir, oyun delisi. Yani siz tabi abone olma, olmam dersiniz. Tabi değiştirebiliriz. Şu an otuz bir abonemiz var arkadaşlar. Bizim amacımız abone kas, kasıp e, yani böyle güzel bir kanalımızın olması. Amacımız sadece bu arkadaşlar. Kafa topu videosu çok çekeriz arkadaşlar. Bu herhalde beşinci bölümümüz olacak. Kanalımızı açtığımızdan beri beşinci bölüm. Abi kendi kaleme attım. Şurada dört oldu. Bu da mı bağlantı sorunu yaşıyor ya? Bu da bağlantı sorunu yaşadı abi. Hadi yüklen. Paralar gelsin, paracıklar. Al. Şimdi arkadaşlar yıldızlı oynayacağım. Hedef tabii ki de galibiyet. Ama <laughs> bu adamı yenemeyeceğim. Çok eminim. yedi yüz kırk sekizinci yani oyun. Bir tane bu zamanım yeter. üç tane kullanabilir belki. Evet, dediğim gibi de oldu. Gol. Şu bir be. Abi oh. Oh be, gol oldu. Abi, abi tuş basmadı. Yani. Arkadaşlar biz daha böyle yeni açtığımız için fazla kafa topu atıyoruz. Şu an bir kere şey hmm, başka çektiğimiz oyun hatırlamıyorum tam. Minecraft var. Kuzenim çekti. Kanalımız zaten ortak kuzenimle. Arkadaşlar. Yani istediğiniz oyun varsa yani bu videonun altına yazıp söyleyebilirsiniz yani. Çok kafa topu atıyoruz çünkü. Yani beşinci olacak bu. Bir tane de Minecraft Build Battle oynamıştık.
Başka istediğiniz oyun varsa oynayabiliriz arkadaşlar. Altına yaz, yazarsanız seviniriz. dört iki oldu. Hiç beklemediğim an. Abi of, dört üç yaptım. üç tane özel gücü var. Gideyim. Ah, hayır. Hayır, ölmeyecek o gol. Hayır, hayır. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, istediğiniz bir video varsa videonun altına yazıp yani söyleyebilirsiniz. Of, süre uzattı. Of abi. Abi hayır. Hayır abi. Hayır abi. Abi yeneceğim seni. Abi üç bin altı yüz lira gitmesin boşa. Ve yendim be. Yes be. Bu kadar be. Dünya yani oyunun yüz kırk sekizincisini yendim arkadaşlar. Çok büyük bir başarı. Yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar video eder. Yani beşinci bölümümüzü çektik. Kendinize, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olursanız seviniriz. İstediğiniz video varsa yani videonun altına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı da lütfen unutmayın.